Selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tekrardan. Ben bugün annemgilin buraya geldim yaprak toplamaya. O kadar güzel yapraklar var ki maşallah maşallah çok güzel. Tazecik tazecik şöyle uçlarından ufaklarından alıyorum. Taze oluyor ya bunlar. İrilerinden de aldım da. Siz ne, sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, yapraklarınızı yaptınız mı, salamur yaptınız mı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben birazını kuru kuru atacağım kola şişelerine, birazını da salamur yapacağım. Allah nasip ederse. Ben yaprak topluyorum. Ömer de burada eşki ot yiyor. Şu otun ismi ne sizce bilmiyorum da bizim burada ekşilik diller. Çok ekşi. He, Ömer de koparıp koparıp yiyor burada. Şöyle bayağı tolu, tolu çok yağdığı için. Bakın hele yapraklar bayağı parçalamış. Emine öyle gösterelim annem. Tolunun yağdığı. Gördünüz mü? Ne, ne yapmış tolu bunları? Ama çok güzel yaprakları maşallah. Şöyle topladığım yaprağı da göstereyim size. Yaprak topluyor diye halam. Ne baba? Tamam. Annem halam yaprak topluyor diyor Ömer. Annem de şeye gitmiş. Ablamın orada, Yasemin ablamın orada. Biber stilledilerdi. Stildik ya biber fidesi. Onu çapalamaya gitmiş. Ablam Gaygölü'ne gitmiş. Annem onu çapalayıp gelecek. Esra bayram temizliği yapıyor. Biz de Arife günü değil bugün. Bayrama iki gün var.
Bak bak nasıl gidiyor.
Ömer de geliyor. Ömer de geliyor baba. <laughs> Dede, dede diyor. Şöyle yapraklarımızı toplayalım. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Şuraları durursa yaprağınız daha sağlam duruyor ama ben bunu sevmiyorum. O yüzden hepsini koparıyorum şöyle. Gel Ömer gel. Diyor diyor.
Kedi geldi.
Aman nasıl çirkin ya Emoş.
Neresi çirkin kız, nasıl güzel. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Komşunuzun kedisi değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Belki de emmemgilin kedisidir büyük ihtimal. Dursun yengemin neyim kedisi mi bilmiyorum ki. Kimin kedisi olduğunu da bilmiyorum. O zaman gelin şöyle yaprağı göstereyim size. Burada daha çoğudu önceden. Burası sararmış. Bak ne de bura hep sarı olur. Şu bağ. Emine şu bağı göster. Bu bağ sarı olur.
Ha, buralarda iyi yaprak yok. Ne? Annem. Tamam şu tarafa geçelim.
Şura.
Her sene Songül'le beraber toplardık. Bu sene bilmiyorum, onlarda ses yok. Yaprağı var mı yok mu onu da bilmiyorum. O yüzden ben dedim gideyim yaprağımı bari toplayayım dedim bayram gelmeden. Aradan çıksın yaprak telaşı Allah nasip ederse. Ama çok taze. Geçen hafta dediğim gibi kaç liraydı, hatta birkaç kere dedim herhalde videolarda. elli lira, kırk lira burada. Kurusu elli, yaşı kırk liraydı. Bu hafta bilmiyorum kaç olur, kaç olmaz. Bayrama biraz sarabilirsem saracağım. Öyle niyetleniyorum. Bakalım Allah nasip ederse. Çok taze ama. Şöyle hem yaprak topluyorum hem de size video çekiyorum. Duvarın kenarından ağrı. Annem buralara domates fidesi yapmış. Maşallah maşallah. Nane. Benim nanem diyor anam. Koca bahçede nanemiz yok. Şu tazelerinden alayım. Tazecik tazecik minnak minnak. Allah tek elinden hiç görülmüyor anam. Üç tane. Şöyle poşetimde doldurmadım da. Daha dolu değil. Şöyle bu da her zaman gösteriyorum. Kardeşimin evi yaptırdı. Daha giremedi de içine. İnşallah girer bu kadar olduktan sonra. Şu da şöyle şu tarafa kapı koymuşlar. Bu tarafta da yol var. Geçen hafta Esra ile kıska aldıydık. Kıska soğanın küçüğü. Annem ekmiş hemen. Bunları taze taze yemek için. Bu neymiş bunu bilemedim. Sarmaşık mı acaba? Dalda kiraz var mı diye bakıyorum. Kiraz yok. Emine halamın kirazları büyümüş hep. Şunu da Esra ile beraber şittiydik, aldıydık, diktiydik. Bakın hele. Bunun yaprağından da alayım, bize nasip olsun. Üç dört çok değil de.
Anne diyor, Emine çağırıyor. Annem annem bahçedeyim annem. Annem gel buraya, sesime gel. Ne annem? Gel. Hey pambığım söyle. Unuttun mu? Anne anne diye çabalayın unuttum diyorsun. Gel bakalım. Biraz da Emine halamın oradan yaprak topladım. Ne? He, kirazın kendini göstereceğim. Maşallah halamın kirazlarına bakın hele. Şöyle. Vali. Allah Allah maşallah hala. Ama şey yiyor herhal hala, hep ısırılmış üsttekiler. Sığırcık kuş mu yiyor? Bakın hele hep ısırık ısırık. <laughs> Isırık diyor. Ay. Şöyle aralarına da gireyim. Maşallah. Deste deste. Bir tane. Ha. İlaçlamamış ile yıkamadan yiyorum. Tozlanma. Sildim. Bir sarımlık yaprak topladım buradan da. O da halamın çağlası.
Kayısılar.
Kayısı oluyor artık. Hala gün dönünce oluyor ne?
He. Bu kızarsa da yiyecek.
Bizim dalda bu kadar çağla yok. <laughs>
Bizim orada yok ki.
Halam bir kısmetliymiş. Hepsinde var. Erik de var.
Bizim koskocaman dalda bir tane çağla yok.
Şöyle destek vermiş bir de halam.
Maşallah.
Muammer'den verdi kurbanı kız.
Ha.
Niye saçlarını boyattın mı?
Yok.
Gına gına. Bu da yaprağımız bir sarımlık.
He.
Gelin gidelim annem gelin oraya.
Hadi gidelim. Burası ne?
Orası halan.
Ekmeğimiz var.
Katık damı emoş, ekmeği, unu, ekmeği.
Arıklar yok. Hayır yok yok. Yarın ekmeğe taştırın.
Ufak tefek malzemeleri var. Şöyle. Ezan da okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah. Resulullah. Sela kim öldü de hala? Sela olacak.
Cuma değil mi kız bu?
Yo.
Ne kız bu?
Bugün pazartesi.
Bugün pazartesi.
Pazartesi var ben.
Cuma değil. Halam sela sela diyor. Cuma sanmış da. Şöyle annem videoya çekeyim. Ne yapıyorsun anne? Annem daha yeni geldi şeyden. Ha, nereden geldin anne?
Güzel gör.
Biber dövmüş çapalan ablamın oradan geldi.
Hı.
Ben de elim patladı bile.
Hemen.
He, bak hele.
Vallahi ne zormuş kız yaprak toplamak.
Allah Allah.
Bak hele.
Hı? Ana.
Açıldı arası hemen.
Makas alsan Rabia makas.
Makasını da ne bileyim anne, işitmedim, almadım da makası da.
Makas yolu kız. Allah makas yolu.
Topladığım yaprak bu. Bir daha toplayayım tabii ki.
Çok selam söylerim. <laughs>
Teyzelerim, anneannemin hepinize selamı var. Anneannem burada ne örsün? Ömer'le uğraşıyor. Ömer durutmuyor anneannemi.
He.
Değil mi? Bahçeye giriyor, paklaların üstüne yatıyor. Fasulyelerin üstüne. Değil mi?
Onların gözlerinden öperim.
Yaprak topluyor.
Hey, bilmemişler var. Ondan derdini yetişiyorlar var.
Yok orada değil. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Anneannem de anneme yardım ediyor teyzelerim. Yaprak topluyorlar annemle beraber. Maşallah bu sene nasıl güzel yapraklarınız var.
Hmm. Var mı?
Hı hı. Yumuşacık.
Ha anam üzüm bile yok ne? Üzüm var mı anam?
Var bir sürü. <laughs>
Allah üzüm ha.
Gel. Bili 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 bili. Şurada yengem karpuz kestiydi. Karpuz ham çıktı, çürük çıktı. Tavukları attılar.
Ama iyi sürüyorlar. Hani dedeme diyor ya bahçeye gidelim diyor. İşte diyor ya burada duruyor onlar.
Anne. Kolay gelsin.
Anne burada. Sağ ol anne.
Anneme maşallah deyin teyzelerim. Maşallah maşallah anneme.
Ay bak yukarıya bakmaktan başım döndü. Bir de bende vertigo var kulağımda. Çok yukarıya baktığım zaman başım döner. Ben de vakit geçmeden bir an önce toplayayım gideyim diye çabalayayım ya. Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Burada da duvarın kenarında da dedemin eşyaları var.
Tarihi eser eşyalarını
He. <laughs> Aynası var. Bu ayna şeyli mi mercan?
Mert.
Mercan.
Büyük gösteriyor adam.
He. Ben görükmüyorum kendimi, görüyor musun?
Anneanne buralardan toplasa orada uğraşacağını. Orada arıyor öyle.
Hayır. <laughs>
Yaz. Vay. Buyurun gelin hep beraber yaprak toplayalım. Yolu düşenler annem günün buraya gelebilir. Açık adres.
Hıcıp.
Halam. Bu halam.
Bir de ağzıma şeyler düşmese.
Bu ayna nasıl güzel, nasıl yakından gösteriyor. <laughs> Anne.
Dedenden iste de sana versin.
Eve götüreyim bari, çıkartayım da.
İsteyiver anne gidelim.
Aldım elime. <laughs> Bakın teyzeler nasıl yakın gösteriyor.
Sen kendine mi gösteriyorsun ama?
Yo, kenardan çocuk gözüktüm ama bir şey olmaz herhalde.
Yine mi girdin lan? Allah Allah!
Ömer gel. <laughs>
Var var var.
Annemin Ömer'inin şeysi.
Mücadelesi.
Mücadelesi. Videonun başlığı olsun Emine. Annemin Ömer'inin mücadelesi. Zor mu anneye mücadele etmek?
Değil vallahi bak bela.
Nasıl maşallah çok yaprağımız var çok. Herkese yeter herkese. Herkese yeter bu yaprak.
Daha Yasemin teyzem toplayacak, Songül teyzem toplayacak. Yüzün hep şey olmuş, üzüm şeysi.
Bu sene yaprak her yer yaprağı her yer. Her yanım battı vallahi.
Şurada da dedemin eşyaları var. Şurada. Ne?
He, annem deden her yere bir şeyler asıyor.
Pis, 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 pis. Kedi miyavlıyor. Aha. Bak hele bak hele. Pis, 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 pis.
Ne bu?
Kedi var şurada. Pis, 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 pis. Bu kedi bitli herhalde. Nasıl pek sürtünüyor. Tüy döküyor anne.
Anne sizin kediniz mi bu pısırık kedi?
Yok bizim değil.
Bayağı pısırmış, pörsütmüşler bunu.
Koyun arasının kedisi.
Güzelmiş de yazık. Sen pısırık mısın? Sen pısırttılar mı? Yani pısırık diye biz ne yedik bacılarım, yanlış anlamayın. Elinden tutulur, örselenir, elinin ayağının altında gezer ya. Elinin altında, <laughs> ayağının altında. Ona pısırık derik biz. Kötü anlamda değil. Çok oynandığı için.
Salak olmuş biraz. <laughs>
Yok yok, salak anlamda değil ki.
Elini ayağına sürtünen mi?
Ömer.
<laughs>
Ömer. Ömer. Gel hele. Ben nereye gideceğim? Ha?
Çık gel lan, çık gel lan.
Nereye gideceğim ben? Aşko'ya. Seni götürmeyeceğim Aşko'ya. Seni götürmeyeceğim. Anneannem çek.
Tamam.
Dur canım. Seni götürmeyeceğim Aşko'ya.
<laughs>
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Çek. Kırmış ki pahlalarımı ne kırmış ki.
Hey, en son içinde yatıyordu.
Ömer mi?
Hı.
Vallahi de.
He.
Neye vallahi daha kırmış.
Baklanın içine kim yattı Ömer? Ömer mi yattı?
Ben onu hiç tıkmıyordum anam. Bunlar tıkıyor hep.
Babam aç kapı, babam dedi ki anne, babam dedi ki aç kapıyı girsin kızım dedi.
Kayragil tıkıyor bana onu.
Baba paklaları eziyor dedim.
Şaşırdı, şaşırdı.
Yo yo dedi, o kenarda oynuyor dedi.
Hı, hı.
O burada bisiklet sürüyor.
Şurada oynuyor zannediyor o.
Anne.
Kaç pakla vardı yani, sanki paklasını mı yiyeceğim, gölge ora.
Birden tohum alıyorum, ondan sonra tohumunu da alıyorum.
O zaman videonun devamında görüşürüz. Bacılarım, biz evimize geldik. Bu yaprakları sıcak suyun içine ıslatacağım. Sabah da Allah nasip ederse sapsarı sararıyor ya. Tuzunu atıp koyacağım. Şöyle su getirdim evden, kaynar su. Yaklaş aslanım. Kayrağı açma. Bunlar topladığım yapraklar. Biraz gel oğlum. Gel gel gel.
Buradan hepsi gözüküyor yani.
Gel anneciğim. Ali abi diyor Ahmet Han. Maşallah annemgilin yaprakları pek güzel.
Efendim.
Şöyle taze taze, incecik incecik. O kadar ince ki. Şöyle hep derli toplu derli toplu aldıydım ben. Düze düze. Ama bu da sararmış. Hasta mı ne bu da? Ha, zor topladım. Ellerim hep patladı. Ben toplayanadır. Biraz halamın oradan topladım. Annemgilin oradan topladım. Şöyle deste deste.
Anne bir dakika baksana.
Ne yapacağım ya?
Fotoğraf çekeyim.
Yoruldum ya. Hiç keyfim de kalmadı inanın.
Niye kaynar suyu içine dökmedin?
Kaynar suyu incik dökeceğim üstüne. Şöyle düzgün düzgün olsun diye. Kuru kuru atacaktım da. Babam bunu ilaçlamış ya. Yıkayacağım daha yeniden doldururken bir sürü zahmet. Şimdi sadece biraz yumuşasın diye sıcak suya ıslatıyorum. Aman kış gözü karanlık diyor. Her şeyi yapmak istiyor. Yırtıyorum poşetleri de. Şöyle. Şöyle demeye alışmışsın. Artık bana da abi şöyle diyor ettirsiniz. Şöyle. Ama aşırı derece güzel yapraklar. Tam bayram ağzı. Ne öreyim, biz de yaprağına uğraşırız. İnsanlar kurbanla uğraşır, biz de yaprağına uğraşırız. Yapacak bir şey yok. Değil mi oğlum?
Hı hı. Evet.
Düzgün düzgün de almaya çalışıyorum. Suyum soğuyacak neredeyse. İki patlak olur herhalde. Biz patlak dedik. beş kiloluk var ya. Ondan iki tane olur muhtemelen. Ne yaprağı ne kadar çok olursa ben çok basarım yaprağı. Şöyle. Böyle destemi de bozmak istemiyorum. Alırken de kolay olsun. Heh. Ya bu bir yoruldum. Sarımsak sökeceğim daha nasıl sökeceğim bilmiyorum.
Sabah söksene. Sabah pazara gideceğiz mi ya- yarın?
Pazara mı? Hmm, gitmez ki herhalde Kayra. Yarın Arife günü. Biliyorsunuz. Bugün bu videoyu biraz sonra atacağım.
Peygamber Efendimizin sakalı şerifi çıkmayacak mı?
Göstermezler. O Ramazan ayında olur. Kayra da sırf Peygamber Efendimizin sakal şerifini merak ediyor. Her arfede öyle zannediyor herhalde. O Ramazan şerifinin arfesi. Kayra.
Hı.
Nuri ablam şeyi toplamış mı? Ihlamuru ona topla dediydim. Azıcık ıhlamur kaldı da komşum var ona topla dediydim. Allah'ım. Yoruldum. <laughs> Dayanamıyorum.
Kuru yere mi oturuyordun?
Keşke otursam adam işi çömüyorum çömüyorum.
Ha.
Hah. Bakın. Kağıt gibi. Handillere kış gözü karanlıktı. Geçen sene üç patladı. üç beş kiloluk. Erkenden bitti. Gözümüz düştü yaprakta. Kimse kışın günü adama yaprak vermez. Şimdi bile veren yok. Ananda babanda varsa herkes de oluyor işte. Kendi tanıdığında ailende varsa oluyor. Olmazsa olmuyor. Yapraksız kaldık. Ben bunu beslenmeye koyuyorum çocuklara okuluna neyim. Gelen giden oluyor. Evimizde yeniyor, iyi oluyor yaprak.
Hani bu buraya baksana kız.
Annem öyle yapma ama. Takipçilerimiz dedi ki Kayra'da bebek gibi durmadan resim çekiyor derler. Ya pambığım. Vallahi videolarımı izlerseniz beni de çok sevindirirsiniz. Bu garibanı da. Şurada da bir Rabia vardı. Gariban dersiniz. Takip edelim dersiniz. Ben de derim Allah razı olsun sizlerden. Abla videomu tam izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum ama annem de yaprak çok. Sana da yeter. Songül'e de yeter. Kızın Emine'ye de yeter. Herkese yeter.
Sonra teyzem de toplayacağım.
Yani Nurşin yapraksız toplayacak yar yazık. Ben erken toplardım da biraz abla iyi büyüsün dedi Esra. Babam da ilaçladım o yavrum dedi. Öyleliğine kaldı. Bu yıkanmadan asla patlaklarına girmez. Yıkanmak şart. Ya bacılarım. Bunu salamura yapacağım. Tuzunu da azaltacağım. Her zaman tuzu kıyır kıyır atıyorum. İki sene neyim duruyor ama tuzunu ırıt deme yok. Şimdi azıcık koyayım. Maşallah maşallah Allah esirgesin. Öyle de iyi yaprak varmış ki.
So suyu üstüne mi dökeceksin onların?
He inşallah ben yaprağı düzene kadar soğumazsa üstüne iki kuva.
Üstünden buhar çıkıyor.
Yani üstünü de örteceğim sabaha kadar burada dursun. Sabahın evi barkı bayram temizliğinde yapmadım daha. Yarını bir güne sığdırıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Halılar yıkamayınca bayram temizliği olmuyor bacılarım.
Sabah erkenden kalkarız yarın anne. Bak hele.
Diyeceksiniz Rabiş bir dakika annem ben konuşayım da. Her bayram temizliğinde halım yıkanacak diyeceksiniz. Öbür bayramda yıkamadım ben. Bayram temizliğimizi yaptık ama öyle dip bucak temizlemedik. Bu sefer dip bucak temizleyelim dedim. Yine olmadı. E, yarın da söylerim niye temizleyemediğimizi videomuzda.
Şimdiden heyecanlanmaya başladım ben.
Heh, sanki senin evin mi tek hayra heyecanlanıyor?
Yok kız, sabah namazına gideceğim ya.
Ama tamam anladım.
Hı.
Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle demeyi öğrendim. Ben bunları hep yalnız topladım. Şöyle iki, iki ya da üç tane, üç deste annem topladı. Yalan olmasın. Ne pambığım, pambığım. Anam benim.
Yavrularını göstermiyor ne?
Göstermiyor, çıkartmıyor. Öyle duruyor. Çıkartma bağım, yerine yedirik. He. Acı olsan da miyavlıyorsun, tok olsan da miyavlıyorsun.
Çilli kaç yıldır burada? Üç dört iki yıl ne oldu mu?
Oldu yani annem ne bileyim.
Te duman geldiğinde vardı.
Rabiye oradan üç patlak çıkar diyorsunuzdur belki de. Bence de çıkabilir. İki dedik ama belki de üç çıkar, bilmiyorum. Bakalım. Deste deste yumuşasın. Kola şişelerini de atayım dedim. Olmadı. Ha niye atmıyorum kola şişelerini? Dedim ya babam ilaçlamış diye mavi mavi ilaçlar var. O yüzden biraz tedirgin oldum kola şişesinde olmayabilir diye düşündüm. Benim düşüncem.
Ne zaman dolduracaksın anne bunları?
Allah nasip ederse yarın.
Bari yarın da bir sürü iş var. <laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Buhar gözüküyor bak. Hep dışarı çıktı. Niye aralarına döküyorsun?
Heyecana iyi girsin diye.
Suyu yeter mi?
Bunlar yıkansın. Bir de şöyle düğümümüz var.
Yapraklar çıkıyor.
Şişiyor, kabarıyor. O zaman ben bunun ağzını kapatayım. Bu buharıyla bir güğüm daha getiririm buna birazdan.
Biz bunu eve alabilir miyiz?
Evde durmayacak, burada duracak. Üstüne bir taş bastıracak. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. E, patlaklara basınca gösteririm inşallah. Görüşürük. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın. Allah razı olsun. Evet bacılarım, yapraklarım böyle oldu bu durumda şimdi. Sapsarı sarardı. Güneşten daha farklı duruyor. Bir tarafı gölge, bir tarafı güneş. Üç koca patlak yaprak olur büyük ihtimal. Bakalım Allah nasip ederse.